Ay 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 belim falan çok ağırmış ya.
Yine gideceğiz işe.
Ay ay.
Sen sür arabayı.
Yani arabayı yo ilk Tofaş'ımızı almaya gidelim ya. Tofaş unuttum.
Evet, bugün Tofaş'ı alacaktık. Bak ben unutmuştum. İyi hatırlattın.
İnşallah Tofaş olmuştur. Güzel olmuştur.
Ya bu da bunun da ne yapsak ya böyle nedir?
Yani. Neredeydi yer?
Ver bence ben götüreyim istersen sen bilirsin.
Tamam. Dur bekle lan var
Bindim. Gel.
Hadi gidelim. Evet.
Ee, bu niye çalışmıyor? Allah Allah.
Aa, arabayı durdurdum anahtarı. Aç. Kontağı çalıştı.
Çalışmıyor bu. Neden acaba?
Bir kere tıkla bir kere. Aa çalışmıyor.
Hı, tamam çalıştı. Tamam. Nedense bugün bunda bir aksilik var gibi de anlayamadım.
Ay, yani artık bu araba böyle giderse satalım yani.
Yani bana da bence bir tane araba alsa.
Ben araba yerde yap.
Frenler de tutuyor.
Aa sana alırız.
Dubai'yi de vurduk. Oo, oradaki kırmızı senin mi?
Ay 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 benim tabi oğlum ya kimin oluyor? Başka Tofaş mı vardı? Oy oy oy.
Oo,
Ay, ay araba.
nar kırmızısı be.
Motor da.
Oy, basmışsın, basmışlar arabayı.
Utku amcanın ismi neydi Utku? Amcanın ismi neydi unuttum.
Kazım Usta. Kazım Usta ellerine sağlık da. Ne kadar pis adamsın, arabayı da pisletmişsin ya. Kir araba. İnsan bir yıkardı Kazım Usta. Kazım Usta keşke bir yıkasaydın arabayı ya. Vallahi arabayı ne yapmışsın?
Nasıl olmuş bilmiyorum vallahi ama güzel olmuş bence yani şöyle bir araba güzel böyle bir şey.
Hadi bakalım artık. Neyse hadi arabalara atlayalım gidelim işe. Çünkü çok... Ya da dur dur Kazım Usta bir şey diyecekti bana ya, dedi unutturma. Kazım Usta yok ama dur arayayım. Alo Kazım Usta, biz geldik, arabayı alıyoruz. Parayı zaten vermiştik sana. Arabayı alıp gidiyoruz biz. Tamam gidin gidin. Arabayı e, arabanın şanzıman... Tamam Kazım Usta.
Satın.
Kapattım ya, ne kadar çok konuştu. Hadi hadi işe geç kaldık, çabuk gidelim hadi.
Aynen. Bu arada arabam güzelmiş.
Beni takip et, ben yolu biliyorum.
Araba çalışsın. Hı. Dur yanlış.
Neredesin? Dur.
Gel buradan. Kazım Usta, Kazım Usta'nın yüzünden geç kaldık ya.
Araba.
O ne oldu?
Ne oldu lan?
Araba çalışmıyor.
Alo? Ya ne oluyor oğlum sana? Ne oldu?
Araba çalışmıyor kanka.
Nasıl? Bir de ben deneyeyim.
Ya çalışmıyor araba, çok sıkıntılı. Bozuldu ya.
Oğlum arabaya ne olmuş? Oğlum biz bu ne yapacağız şimdi?
Ya ben çok sinirlendim.
Mecbur.
Bekle ben buradan ilan fotoğraflarını çekip atacağım ya.
Tamam şimdi. Bu arabayı tamire götürelim, oradan da sat, satacağız mecbur. Kazım Usta'yı ara, bize bir vinç çağırsın.
Bir tane böyle buradan.
Oradan bu arabayı bir götürelim. Sat bu arabayı. kırk bine söyle sat gitsin ya. Sana yeni güzel araba alırım.
Aynen. Aynen bana araba alalım. Buna, bunun yüzünden yine geç kalacağız valla. Hadi çabuk çabuk gidelim. Çabuk olmamız lazım.
Kazım Usta'yı ben arayayım mı? Telefon nerede?
Ha, Kazım Usta'yı ben arayayım. Çekiciyle gelsin çeksin. Gel biz arabaya binelim. Alo Kazım Usta. Hey nerede? Ya Kazım Usta bizim araba kaldı. Benim o beyaz minibüs var ya biliyorsun. He? O kaldı, onu bir tamir etsen şey yapsan. Tamam tamam yaparım yaparım. Kazım Usta arabayı yap da satacağız arabayı. Bak temiz temiz tamir et arabayı. Tamam tamam kapat kapat. Tamam ya üf. Ne kadar şey adam.
Bu arada Kazım Usta'ya sor benim araba borcu ne? Şşt, Kazım Usta'ya sor benim araba borcu ne?
Verdik ya kanka parasını. Vermiştik.
Vermiş miyim? Tamam.
Evet.
Hatırlamıyorum. Unuttum yani. Bak, işe gidelim mi yoksa? Ha, gidelim mi?
İşe giderken gideceğiz de valla. Dur telefon çalıyor. Dü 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 dü.
Tamam.
Alo Hüseyin Pat Hüseyin patron. Siz neredesiniz oğlum ya, sabahtan beri saat kaç olmuş? Üç buçukta gelin dedim, siz saat dört on beş yapmışsınız. Sizi derhal işten kovuyorum. Yapmayın ne olursunuz Hüseyin Hanım ya, Hüseyin'im ya. Neydi isminizi onu bile karıştırıyorum, yapmayın bunu bana. Niye ya, bana bunu yapmasanız? Hayır dedim yapacaksın. Kovuldunuz işten. Tık. Kanka telefonu kapattı.
Ben keşke iki çift laf söyleseydim ona. Ne yapacağız şimdi ya? Beş parası var.
Oğlum bir şey demeden hemen kapattı.
Sadece benim,
Hiçbir şey anlayamıyoruz ki. Abi falan konuştu kapattı.
benim cebimde benim cebimde sadece elli bin lira var. Ne yapacağız? İş bulmamız lazım.
Aynen bir iş yerleri falan gezek olmazsa.
Aa, bura ne süpermarket? Hı?
Hmm.
Burada çalışsak mı acaba? Biraz uzakta mı?
Ha. Kanka bu arada ben bir daha şey Kazım Usta'yı arayacağım. Ona göre arabayı şimdilik tamir etsin. Hemen de satak eğer arayan falan olursa.
Tamam. Süper.
Hı hı. Şimdi gel neyse biz bir süpermarkete girek.
Oo, biz bunu satalım mı? Aynen öyle.
Oğlum gördüm.
Kanka bekle. Alo.
Tamam.
Merhabalar, kimsiniz? A, kapat. Merhabalar, kimsiniz? Ya ben şey arabayı alacaktım da uşağım. Arabayı alacağım. Ee, bir tane minibüstü değil mi? Evet abi, minibüs minibüs. Ne kadar sataysın uşağım? Abi e, kırk beş elli bin falan anlaşırız ama artık biliyorsun ekonomik durumu falan. yüz on bine satarım abi. Ya uşağım o kadar çok be ya. Onu nereden vereceğiz o kadar parayı? Gel abi pazarlık yaparız sen. Ne zamana geleyim? Akşama gel abi, akşama. Akşama gel, tamam mı abi? Hadi görüşürüz. Kanka.
Oğlum yüz on bin ne ya? Ne yaptın oğlum?
Kanka yüz on bin dedim çünkü orada pazarlık yapacak o, biliyorsun ha. Karadenizliler indirdiği için fiyatı yani yüksek dedim ki.
Tamam mı dedi? Tamam mı dedi?
Yani dedi pazarlık falan yaparız dedi. Öyle. Nasıl geçeceğiz buradan? Eh.
Gel orada değil, orada değil, bura bura.
Ha tamam. Oo burası da iyiymiş. Süpermarket.
Bu büyük bu arada. İnşallah bizi alırlar işe. İki kişi işte.
Arabayı gece vakti gel şey yapacağız dedim. Gece vakti satacağız arabayı.
Tamam. İban'ı alalım o zaman.
Dur ben Kazım Usta'yı arayayım da şimdi o şey yapsın.
Evet.
Yapmaya başlasın.
Tamam.
Alo Kazım Usta. Efendim efendim. Şey Kazım Usta, biz bizim arabaya satıcı çıktı. Onu bir an önce tamir etsen de gece versek. Tamam tamam, zaten arabanın trigger kayışı mı ne atmış. Onu değiştirdim mi bir de yağlarını şey yaptım mı satarsın sen bunu. Tamam abi sağ ol. Görüşürüz Kazım Usta. Hı. Kanka konuştum Kazım Usta'yla da.
Tamam.
Şey diyor.
Dur bekle, ben bu şu arayayım bu adamı, bir konuşayım ne yapıyor ne ediyor diye. Tamam. Dur, numarası mı şurada olması lazım.
Ha aynen, çünkü biz geldik buraya misafir gibi şimdi.
Numarası. Dur ben arıyorum ya. Alo abi, e, şu numaradan gördük süpermarkette eleman arıyormuşsunuz. Acaba kaç kişi arıyorsunuz? Öğrenebilir miyim? Vallahi uçağım bir, e, iki, üç kişi arıyoruz. Eğer e, isterseniz çalışabilirsiniz. E, sana bir internetten bir şey atacağım, ona bak, tamam mı evladım? Tamam abi, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. E, acaba maaşı öğrenebilir miyim abi? E, uşağım e, iki üç günlük ya da e, üç günlük ya da iki günlük maaş iki yüz bin lira. Yani günlük yüz bin lira alıyorsunuz. Oo abi sen ne yaptın, yüz bin lira ne ya? Biraz daha arttıramaz mısın?
Vallahi uşağım e, böyle işler yani biliyorsun zaten e, ekonomiyi. Yani bu bence yüz bin lira iyi fiyat. Oo abi biz çalışmayız o zaman ya. Abi böyle bir yüz elli bin lira yapsan olmaz mı ya? Oo uşağım ne yaptın sen ya? yüz elli bin lira ne ya? Neyse hadi ya, eleman da yok zaten. Hadi sana yüz elli bin lira hadi. Yine iyisin ha. Sağ olasın abi, teşekkür ederim ya. Allah iyi adamsın. Teşekkürler abi. Tamam çalışıyoruz.
Kanka ne oldu? Ne yaptınız? Ne konuştunuz?
Görüşürüz abi. Vallahi abi dedi, e, ilk başta yüz bin lira dedi. Ben dedim abi ne yüz bin lirası, ne yaptın ya? Sonra işte yüz elli bin lira anlaştık.
Yani oğlum.
yüz elli bin liraya anlaştık vallahi abi.
Ne kadara? yüz elli bin.
Evet.
Tamam.
Fazla değil ama olsun.
Çok iyi. Yani bence kaç günde bir alacağız? Yoksa bir günde bir mi?
Yani ya bir günde bir olması lazım. Dur bir, bir daha arayayım.
Sonra ara.
Abi nasılsın? Abi sana bir şey daha soracaktım. Ee, e, bu parayı kaç günde bir alacağız? Yani günlük mü yoksa? Ee, uşağım günlük yüz elli bin lira. Oo abi iyiymiş. Sağ olasın. Tamam teşekkür ederim. Bay bay. Kanka günlük yüz elli bin lira.
Hı.
İyi bence.
Tamam.
Günlük yüz elli bin.
İyi.
Tamam çok. Şuraya oturacağız. Müşteriler bekleyeceğiz.
Tamam, burası senin yerin.
Gelenlerle falan geçeceğiz.
Burası da benim olsun.
Dur ya arkalarda bir yerlerde olsun. Bak. Bura benim. Tamam. Hangisini seçiyorsun? Tam arkadaki de benim olsun.
Tamam. Düdüdüt düdüdüt.
Unutmayalım.
Alo. Aa, ne yapıyorsun Hasan emmi? Sen de uzun süre görmüyorum. Nasıl gidiyor, iyi misin? Nasılsın? İyiyim uşağım. İyi gidiyor günler falan. İyi gidiyor. Ee, <clears throat> sesim biraz kötü uşağım. Sesim gide gelip gide uşağım. Uşağım benim bir tane torunun arabası var. Ee, Hyundai. Hyundai i yirmi midir nedir bilmiyorum pek. Onu istersen vereyim sana yani. Ben böyle arayıp diyorum. Uşak da satacak. Sahibinden falan koyuyor ama kimse bakmıyor. Belki alan olur. E, e dayı Hasan dayı, değişeni falan bir şey var mı? Ya yok uşağım. E, arkadan bir kazası var sadece. E, öyle. Tamam. E, abi o zaman gelelim akşam. Gelip görelim arabayı. Ona göre alalım. Tamam mı abi? Tamam uşağım. Akşam nerede buluşalım? Abi pazar var ya, araba pazarı, orada buluşalım. Tamam uşağım, kapat.
Abi, abi gelmesine gerek yok hastaysa falan. Oraya, oraya koysanız gel.
Ya bence abi gelmez, zaten torunu gelir.
Hı, tamam.
Aynen öyle.
Hadi ne? Yani insanlar geldi.
Beyaz bir tane Hyundai, Hyundai i yirmi midir nedir öyle bir şey diyor da al, alsam mı sence?
Yani al istersen.
Ama hiç fiyatını söylemedim.
Yani para çok.
Dur ben bir arayayım.
Kaç?
Bekle.
Bir de şey de. De ki amca arabayı koyun oraya, gelmenize gerek yok de.
Ha tamam öyle de yapabiliriz.
Araba, anahtarı da altına koyarsın.
Fark etmez.
Be amca.
Ama gelirler, ben öyle derim.
Arı arasın. Tamam sen öyle de eğer gelirlerse.
Tamam hadi bir çalışmaya başlayalım.
Bir şey diyeceğim ha oğlum.
Tamam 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 hadi.
O müzik de güzelmiş ha.
Hadi o çalışmaya başlıyoruz. Müzik mi?
Aynen.
Müzik güzel evet.
Evet.
Çalan şarkılar falan güzel burada. Hadi yapmaya başlayalım artık. Tamam. Oh be, rahatladık ha. Her yeri sildim ya.
Ay ben fazla yoruldum ya. O akşam da olmuş.
Ben kasayı falan bir düzenleyeyim.
O akşam da olmuş. İnsanlar.
Ya kanka bence hiç uğraşmayacağım. Direkt arabayı satmaya, çünkü gece oldu. Gidip arabayı alacağız şimdi. Benim o dolmuşu satak, Kazım Usta satsın bence onu.
Aynen.
Ben arıyorum Kazım Usta'yı.
Ha, Kazım Usta'ya söyle, sana I B A N'dan para yazsın Kazım Usta.
Tamam öyle. Arıyorum. Dur dur dur. Alo Kazım Usta. He ne oldu? Kazım Usta arabayı yaptın. He he hadi gel al. Ya Kazım Usta ben şimdi arabanın sahibini arayacağım. Gelsin senin o tamirhanenin önüne. Sen ona sat. Parayı da I B A N'dan bana at. Olur mu? E tamam olur Şam ama benim de alacağım kapora. Hadi kapat kapat. Kanka şuna bak ya, Kazım Usta Kazım Usta da bizden köpürüyor.
Kanka patron arıyor. Patron arıyor. Bekle bekle. Şu patron arıyor. Patron arıyor bekle. Alo efendim patron. Oğlum e, sana I B A N'dan parayı gönderdim yüz elli bin lira. E, ne yaparsanız hayırlı olsun paranızda. E, bol bol kazançla kullanın. Tamam patron sağ olasın. Kendine iyi bak, görüşürüz. Görüşürüz evladım, görüşürüz. Oğlum patron yaşlı herhalde ya.
<laughs> Tamam ben şimdi arabanın arabayı satacağım kişi. Dır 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 dır.
Ne diyor adam?
Dur bir daha arayacağım adamı. Dır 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 dır. Ha. Arabayı alacaksınız. Evet evet benim. Abicim şimdi şey. Arabayı sol sol yanında kazası var biliyorsunuz. E arabayı bir tane tamirci var. Size konum atacağım oraya. Zaten dedim zaten az önce, siz anlayın yine de. Tamam e. Oradaki tamirci vereceğim, o size satacak. Haberiniz olsun. Arabanın sol yanından kazası var ve tekerleri biraz e, hırpalanmış. Ona göre sen arabaya bak, beni ara. Ona göre fiyatta anlaşalım, tamam mı? Tamam ben şimdi giderim yola. E, çıkacağım. Senin o dediğin o tamirciye gideceğim, arabaya bakacağım, tamam? Tamam abi. Kolay gelsin. Dur. Kanka şey. Adı nedir? Neredesin? Kanka. Kanka.
Dışarıdayım, dışarıdayım.
Ha.
Dışarı.
Kanka şey şimdi.
Heh.
Adamla konuştum.
Evet.
Adam şey diyor, gidip tamirciye bakacağım. Ben ona şimdi konumunu hemen göndereyim. Fıt fıt.
Kaça anlaştınız?
Şey şimdi e, yüz bine anlaşır mı? yüz, yüz on bine mi? Şimdi arabaya bir bakayım dedi. Ona göre fiyat teklif edecekmiş.
Hmm. Bence beğenmeyecek ama.
Ama arabayı biraz fazla fiyatına söyledim gibi.
Hmm. Belki yani neyse gel hadi biz gidip şey yapacağız. Senin arabayı alacağız.
Tamam. Abi zaten konumu attım. Zaten yakınmış abi. Hemen şey yapacak.
Dur.
Ne dedi? Gelmiştir bence. Arıyorum ben adamı.
Bence de gel.
Düt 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 düt.
Ara.
Alo, arabayı alacak kişi. Ee, siz arabayı beğendiniz mi? Nasıl araba? Sevdiniz mi? Almak istiyor musun? Evet alacağım alacağım da. Araba biraz e, nasıl diyeyim? Motoru böyle biraz bitik gibi de. Ben bu arabayı yüz bin liraya anlaşalım. yüz bin lira, e, yüz bin lira. Tamam ya, verdim gitti arabaya. Tamam, yüz bin lirayı siz I B A N'dan bana atarsınız. I B A N'dan attım. Öyle. Anlaşmayı da kapatın. Tamam sağ olun. Düt. Tamam kanka, adama arabayı sattım. Birazdan gelir bildirim I B A N'ı. Evet, bildirim telefonuma gelir. Hı, geldi.
Ne geldi?
yüz bin lira geldi kanka.
Oo iyi.
Ha dur adamı arayayım sahip, sahibinden. Oo torununu. Düt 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 düt. Alo dayı, Hasan dayı, sen torunun kaça satıyor arabayı? Ya yeğenim arabayı iki yüz elli bine satıyor. iki yüz elli bin? iki yüz elli bin. Tamam, pazarlık var, var mı? Bir pazarlık yapalım. Ya hadi sen benim yakınımsın. Sana olsun iki yüz yirmi. Tamam Hasan emmi. E, Hasan dayı mıydı neydi? Pardon Hasan dayı. Ya bana ne diyorsun? Tamam Hasan dayı pardon. Tamam görüşürüz Hasan dayı. Tamam kanka, iki yüz yirmi bine anlaştım o araba. Bence iyi. İyidir.
Ya senin yüzünden az daha adam anlaşmadan vazgeçiyordu oğlum ya. Ne yapıyorsun?
Valla. Ama arabayı görmeden pazarlık yaptık. İnşallah araba güzel bir şey çıkar. Kelek çıkmaz.
Oğlum ya.
Ne bileyim, karpuz da olabilir, araba da olabilir. Belki içine hıyar da çıkabilir. Hiç inanmıyorum.
Neredeydi? Konumu atsana bana.
Ha, araba pazarı biliyorsun zaten sen.
He, pazar mı? Tamam, çok gittik o araba.
Kanka bir şey diyeceğim. Sen ehliyeti nereden aldın?
Benim çok açtı.
Maşallah çok iyi sürüyorsun. Kırmızı ışıklı, kırmızı ışık ihlalleri, şerit değiştirme falan çok iyi kanka ehliyet.
Kırmızı ışık yerine gerek yok zaten. Yani araba
Oy dur dur. Bu araba mı var ya, üf. Herhalde bu.
arkadan.
Yine anahtarı şey yap- yapmıştı.
Oo.
Tekerin altına bıraktım diye herhalde. Kanka yalnız araba arkadan yemiş, o belli.
Kim yedim çünkü?
Bilmiyorum arkadan. Yemiş bir, bir bineyim içine. Sen nereye gittin?
Ben öyle geziyorum ya, kıskanırsın.
Gel gel sana da araba alırız. Biz böyle diye diye ev falan da hiçbir şey alamayacağız. Bak kiracı bizi kapıdan her an atabilir bu aralar. Bize biraz bozgun ya.
Kanka şey atmadım parayı. Şşş.
Ha,
Şey yapmış değil mi? Arabası, hani araban satıldı değil mi senin? Atıldı, attı sana parayı.
aha sattı. İyi, attı iyi bana. Geldi ya bana.
Ben İ B A N'dan sana şey parasını da atayım. Ee, neydi onun ismi?
Aynen ben atıyorum şimdi ona. Bekle.
Bir almıştık yani işin parası. Patron bana atmıştı.
Arabanın ben parasını atayım hemen. Emmiye.
Tamam sen at, ben de. Oğlum araba parasını nasıl atacağım? Sende burada para yok. Dur ben sana atayım.
Bende var var.
Kaç liraydı?
Dur dur atıyorum ben sana. Ha işte. Hasan'ı Hasan dayı mıydı neydi? Neyse ben sana atayım sen ona verirsin gö- gönderirsin. Tamam.
Sana niye ben mi göndereyim sana?
Aha sen gönder.
Ben sana arabanın parasını attım. Yani işimizin, çalıştığımız işin.
Tamam.
Çalıştığımız işimiz.
Ben iki yüz yirmi bin liraya attım sen onu şey yaparsın. Ee, Hasan'a
Alo. Hasan emmi nasılsın? Hasan emmi sana I B A N'dan attım paraya. Bakmayı unutma. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Hadi gidelim.
herhalde konuşmuştur o. Neyse. Seni arıyorum telefon.
Alo, alo.
Alo kanka şey eve gidek daha yoruldum.
Efendim ne? Aynen ya, gidelim artık ya.
Gel buradan.
Gel takip et. Aynen doğru. Unuttum yani. Oğlum o kadar ya.
Yakında belki bir drag yarışı gelir drag yarışı.
Ha olur belki.
Ama araba çok güzel. Hah. Hmm, geldim.
Sen de ne kadar hızlı gittin oğlum ya. Geride gel gel geriye gel, yanlış gittin.
Yanlış mı gittim? Yanlış yolda mıyım?
Evet evet.
Bence sen yanlış gittin. Gel istersen.
Kanka emin misin?
Evet ben geldim bile eve.
Emin misin? Dur ben de geleyim o zaman. Acaba yanlış eve mi?
Yok, yanlış evde değilim ben.
Dur ben de...
Arabayı şu rampaya park etmeyeceğim. Çok kötü oluyor kanka.
He sen kestirmeden gitmişsin. Hayır sen var ya sen.
Hı hı.
Ben sağdan geldim.
Ben artık arabama yerimi belirliyorum.
Arabanın acaba. Ben buraya park edeceğim. Ben seninle... Aa dur lan ben de buraya park edeceğim. Ben buraya park edeceğim. Sen nereye park edeceksin?
Hı, iyiymiş ha orası. Çok güzel gözüktü. Ben böyle. Buraya.
İyi.
Hı hı. Yeni işimizi de bulduk. Yeni arabamızı da aldık. Mis.
Hayırlı olsun. Çok şükür. Hadi uyuyalım.
İstersen ben de arabamı oraya koyayım.
Tamam, arka arkaya koy- koyalım mı?
Tamam, ben de geleyim. Çünkü burada vurarlar arabaya.
Tamam. Arkaya mı koyacağım? Ha, güzel işte. Ne hareket böyle işte.
Böyle geri.
Ah, bayağı yoruldum ya. İşe de çalıştık arabamda. Hayırlı olsun kankam arabam.
Önümden çekil. Tamam, rampaya park edeyim bu seferlik.
Acaba aşağıda yol var mı? Sonra yokmuş. Yokmuş. Hadi uyuyalım.
Neyse hadi gel. Oo.